Bismillahirrahmanirrahim. Çok aziz ve muhterem takipçilerimiz, bugün Ramazan ayının 25'i, sizlerle 25. Cüzdeki surelerden bazı bilgileri paylaşmaya gayret göstereceğim. Ve inşallah her sureden birkaç örnek ayet mealini paylaşmaya gayret göstereceğim. <clears throat> 25. Cüzümüz Fussilet Suresi ki Kur'an-ı Kerim'in 41. suresi 47. ayette başlıyor. Arkasından sırayla 4 suremiz var. Şura Suresi 53 ayet, Zuhruf Suresi 89 ayet, Duhan Suresi 59 ayet ve arkasından Casiye Suresi geliyor. Casiye Suresinin neredeyse tamamını yakını bu cüzde. İlk 32 ayeti bu cüzde, toplamda 37 ayet. <clears throat> Bugünkü cüzümüz kıyametin sadece Allah tarafından bilineceği ayetiyle başlıyor. 47. ayet Fussilet. Meali şöyle. Kıyametin zamanını bilmek sadece Allah'a havale edilir. Keza onun bilgisi olmadan ne meyveler kabuklarını çatlatıp çıkar, ne de bir dişi gebe kalıp doğurur. Allah'ın onlara Tanrılıkta bana ortak saydıklarınız nerede diye seslendiği gün sana açıkça söyleyelim, içimizde sana ortak bulunduğuna dair bir tanık yok derler. <clears throat> Arkasından Şura suresi başlıyor. Toplamda 53 ayet. Şura suresi Mekke döneminde nazil olmuştur. Sure adını 83. ayette geçen Şura kelimesinden almıştır. Şura, danışma demektir. Surede başça Müslümanların işlerini kendi aralarında danışma yoluyla yürüttükleri, ayrıca kainatta Allah'ın birliğini gösteren deliller ve kıyamet günü halleri konu edilmektedir. İlk paylaşmak istediğimiz örnek ayetler Şura 14-15, ihtilaf ve istikametle alakalı. <clears throat> Onlar, peygamberlerin muhatapları, özellikle kendilerine dine dair bilgi geldikten sonra aralarındaki kıskançlık yüzünden bölünüp parçalandılar. Rabbin tarafından belirli bir süre tanıma sözü verilmemiş olsaydı, aralarında hemen hüküm verilir, iş bitirilirdi. Onlardan sonra kitaba varis kılınanlar da onun hakkında derin bir şüphe içine düşmüşlerdir.
İşte bunun için sen çağrına devam et ve emrolunduğun gibi doğru çizgini süzdür. Onların arzularına uyma ve şöyle de: Ben Allah'ın indirdiği bütün kitaplara iman ettim ve bana aranızda adil davranmam emredildi. Allah bizim de Rabbimiz, sizin de Rabbinizdir. Bizim yaptıklarımız bize, sizin yaptıklarınız size. Sizinle bizim aramızda mesele yok. Allah hepimizi bir araya getirecektir. Dönüş ancak O'nadır. Arkasından Şura 20. ayet-i kerimede dünya ve ahiret nasibiyle alakalı bilgi var. Buyuruyor ki, kim ahiret kazancını isterse onun bu kazancını artırırız. Kim dünya kazancını tercih ederse ona da bunu veririz. Ama onun ahirette hiçbir nasibi olmaz. Şura 27 uyarıyor. Bol rızık azalabilir. Buyuruyor ki, şayet Allah kullarına rızkı bol bol verseydi, yeryüzünde taşkınlık ederlerdi. Ama o dilediği ölçüye göre vermektedir. Çünkü o kulların durumunu çok iyi bilmekte ve görmektedir. Değerli takipçilerimiz, bunun için biz Allah'tan bir şey isterken mutlaka hayırlısını isteriz. Hayırlısını istemeliyiz. Ya Rabbi hakkında hayırlı ise nasip eyle demeliyiz. <clears throat> Şura 37 ve 39'da ise müminlerin bazı vasıflarından bize haber veriyor. Şöyle buyuruyor. Onlar büyük günahlardan ve hayasızlıklardan kaçınırlar, öfkelendiklerini dahi bağışlarlar. Rablerinin çağrısına uyarlar, namazı özenle kılarlar, işleri de aralarındaki danışma ile yürür. Kendilerine verdiğimiz rızıktan başkaları için harcarlar. Onlara haksız bir saldırı yapıldığında el birliğiyle kendilerini savunurlar buyuruyor. Arkasından Zuhruf suresi geliyor. Bu suremizde Mekke döneminde inmiştir. 89 ayettir. Sure adını 35. ayette geçen Zuhruf kelimesinden almaktadır. Zuhruf, yaldız, mücevher, dünya hayatın geçici menfaati anlamlarına gelir. Surede başlıca tevhid, iman ve vahyin getirdiği hakikatler ile insanların bu hakikatlere ters düşecek şekilde sırf geçici dünya menfaatlerine bağlanarak sergiledikleri çelişki vurgulanmakta. Batıla karşı çıkan ve hakkı tutan şahsiyetler olarak İbrahim, Musa ve İsa peygamberlerden aleyhisselam söz edilmektedir. İlk örnek paylaşmak istediğimiz Zuhruf suresi 36 ve 39 ki şeytan ve onun arkadaşlığı.
Şöyle buyuruyor. Allah'ın mesajını görmezden gelen kimseye bir şeytanı tahsis ederiz. Artık bu onun arkadaşıdır. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا. Kim Rahman'ı görmezlikten gelirse Allah'ın zikrini, biz bir şeytanı ona musallat kılarız. Devamla, kendilerini doğru yolda zannederken bu şeytanlar onları yoldan saptırıp dururlar. Sonunda o kişi bize gelince şeytana hitaben, keşke seninle aramız doğu ile batı kadar uzak olsaydı der. Ne kötü arkadaş. Zulmederek hak ettiğiniz için çekmekte olduğunuz azapta ortak olmanız bugün size bir fayda sağlamayacaktır. Arkasından Duhan suresi geliyor. Duhan suresi 44. sure. Mekke döneminde nazil olmuş. Toplamda 59 ayettir. Sure adını 10. ayette geçen Duhan kelimesinden almıştır. Duhan, duman demektir. Surede başlıca Kur'an'ın indirilişi, müşriklerin ona karşı tutumu, Firavun ve halkının başlarına gelen azaplar, Kureyş'in Hazreti Peygamber'i yalanlaması, iyilerin ve kötülerin karşılaşacakları akıbet konu edilmektedir. Kıyamet günü herkes kendi başına olduğunu haber veriyor. Duhan suresi 41-42. Şöyle buyuruyor. يَوْمَ لَا يُغْنِي مَوْلًا عَنْ مَوْلًا شَيْئًا وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ اِلَّا مَنْ رَحِمَ اللّٰهِ اِنَّهُ هُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. O gün hiçbir dostun dostuna bir faydası dokunmaz. Onlar başka yerden de yardım görmezler. Ancak Allah'ın rahmetine mazhar olanlar müstesna. Allah izzet ve rahmet sahibidir. Müminlere müjde var. 51-53. ayet-i kerimede Duhan'da. Buyuruyor ki Allah'a itaatsizlikten sakınanlar ise güvenli bir yerdedirler. Dostlarla karşı karşıya ipekli ve sırmalı elbiseler giymiş olarak cennetlerde ve pınar başlarındadırlar. Rabbim her birimizi bu müjdeye dahil olan hayırlı kullarından eylesin. Ve arkasından Casiye suremiz geliyor. Casiye suresi Mekke döneminde nazil olmuş. Toplamda 37 ayet. Adını 28. ayette geçen Casiye kelimesinden almıştır. Casiye dizüstü çöken demektir. Surede başlıca Kur'an'ın indirilmesi, dış alemde Allah'ın varlığını ve birliğini gösteren deliller, Allah'ın kullarına bahşettiği nimetler, İsrailoğullarının kendilerine verilen nimetleri inkar ve isyanlara karşılık vermeleri konu edilmektedir.
Surenin ele aldığı başlıca konuları şöylece sıralamak mümkündür. 1. Kur'an'ın Allah katından geldiği. 2. Evrendeki varlıkların ve işleyiş kurallarının Allah'ın varlık, birlik, kudret ve hikmetlerine delil olduğu. <clears throat> 3. Evrendeki birçok nimetin Allah tarafından insanların istifadesine sunulmuş olduğu. 4. Kur'an'ı dinlememenin, onun talimatına uymamanın acı sonuçları. 5. İnanmayanların cezalandırılmasının Allah'a bırakılması. 6. İsrailoğulları örneğinden hareketle Allah'ın nimetlerle ve din kurallarıyla kullarını denediği, imtihanı kaybedenlerin dünya ve ahirette zarara uğrayacakları. 7. İnananlar ile inanmayanların Allah nezdinde aynı değerde olmadıkları. 8. Öldükten sonra dirilmeyi inkar edenlerin yeniden düşünmeyi sevk eden deliller. 9. Sure bunca nimetin ve kemalin sahibi olan Allah'a hamdü sena ile son buluyor. Bu sureden de birkaç ayet örneğini sizlere paylaşmak istiyorum. Öncelikle Kur'an-ı Kerim'e işaret var. 11. ayet ve 20. ayetler. Casiye suresi. Buyuruyor ki: "Haza hudan vellezine keferu bi ayati rabbihim lehum azabun min ricsin elim." Bu Kur'an bir doğru yol rehberidir. Rablerinin ayetlerini inkar edenlerin için ise en şiddetlisinden elem verici bir azap vardır. 20. ayet: "Haza vesairun linnâs ve huden ve rahme li kavmin yuqinun." Bu kitap insanların aklını aydınlatan ışık, inananları için bir kılavuz, bir rahmettir buyuruyor. Ve 25. cüzden paylaşmak istediğimiz son ayet. Ayetlere karşı kibirli olanlar uyarılıyor. Buyuruyor ki, Hakkı inkar edenlere gelince şöyle denilecek. Ayetlerim size okunmuyor muydu? Ama siz kibre kapıldınız ve günaha batmış bir topluluk oldunuz buyuruyor. Tabii ki kulun nefsi veyahut da başkalarından gelen bir takım telkin ve tazyiklerle Allah korusun Allah'ın kitabına veyahut da ayetlerine karşı bir bakışı, bir başkası olursa bu bir kulun hayatta karşılaşacağı en zor durumdur. Bu itibarla biz Amentü esasını bir bütün olarak Allah'ın kitaplarına ve son kitap Kur'an-ı Kerim'e iman ettiğimize söyleriz. Bu iman ise hiçbir ayeti, hiçbir sureyi, hatta hiçbir kelime ve harfi dışında bırakmayan bir imandır. Rabbim içinde bulunduğumuz Ramazan günleri hürmetine ve özelde de gölgesi üzerimize düşen Kadir Gecesi hürmetine, Kur'an'a karşı hürmette, ona olan imanımızda herhangi bir sıkıntıya vermeden, yanlışa düşmeden ömrümüzü tamamlamayı inşallah nasip eylesin diyor. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum.